Arkadaşlar bugün yine Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Burada dört oda, salon, ayrı mutfaklı, full eşyalı yeni sıfır bir evimiz var, villamız var. Bunu tanıtmaya çalışacağız. Fiyatı on iki milyon yedi yüz elli bin T L. on iki milyon yedi yüz elli bin T L. dört oda, salon, ayrı mutfak, yeni sıfır eşyalı. Eşyalar özel döşenmiş, faturalar da hazırdır. Fiyatı on iki milyon yedi yüz elli bin T L. Tek başına müstakil havuzlu, dört tarafı açık. Peki burada müstakil olarak başka var mı? Bu standartlarda, bu standartlarda bir tane on bire var, bir tane on ikiye var. Bu on iki yedi yüz elli, on bir olanın hiç eşyası yok. on birde biraz pazarlık var. on ikide mini bir pazarlık var. Bunda kayda değer bir pazarlık yok. Bu diğerlerine göre bir tık daha işçiliği iyidir. Bir de eşyalıdır. Arsası iki yüz kırk metrekare, denize de iki kilometre yakınlıktadır. iki kilometre denize yakınlıktadır. Bu araç park yerini dilersen oraya geç. Oradan bu kara kapıyı göster, oraya geçsen daha mı iyi olur acaba? Kusura bakma. Değerli arkadaşlar, bu batı cephedir. Bu batı cephe, aracı buradan park ettiğimizi varsayalım. Bu tarafta da havuz var. Gün batımına da böyle güzel bakıyor. Batı cepheli. Evet, burada da oluşu olmayışından iyi bir havuz var. Dediğim gibi tek müstakil bir arsa içinde bir ev anlamında buraların, yani bu bölgenin üç tane ucuz evi var. Bir tanesi on bir milyon, on bir milyon olan arkadaş bizim tanıdıktır. Muhtemelen biraz pazarlığı var. on ikide de biraz pazarlığı var. Bunda çok fazla zorlamazlar herhalde. Bu da on iki yedi yüz elli. Başka da bu fiyatlara burada ev yok. Daha önce tanıttım on beş milyon yedi yüz elli, on altı, on sekiz daha da gidiyor. Ama en uygun bunlardır. Ve buradan geldik. Burası da evin e, ufak da olsa bir bahçesi var. Mutfak bu tarafa çıkıyor. Salon havuz tarafına bakıyordu. Sonra burada da bir bambu takımı var. Ev full akıllı bir evdir. Terası da var. Terası da var arkadaşlar. Her şeyi hapazır. E, tapu işlemi iki iş günü sürer. İki iş günü. Bu ara bizim Didim Tapu'da memur arkadaşlar izne gitmişti. Biraz sanki üç beş gündür biraz yavaşlandı ama muhtemelen izin dönüşleri oldu. İki iş gününde olur demeye getirdim. Dört tarafı dolaştık. Tapu, web tapudan ev sahibi başvuru yapar. Belediye rayiç bedelini alır. Başvuru yapar. Alıcının kimliği kimin adına olursa o kimlik işte alıcı olarak beyan edilir. Web tapu üzerinde online bilgisayarda başvuru yapılır. Sonra mesaj gelir alıcıya, satıcıya, bu işe taraf mısınız? Bilginiz dahilinde mi? Evet denilir. İşte harçlar çıkar. İki iş gününde de tapular olur işte. Tapu para verilir. Tapu da işte akabinde imzaya gidilir. Ve merhaba ev dedik. Merhaba evimiz. Merhaba evimiz dedik sevgili arkadaşlar. Can terlik giy, can, can <clears throat> şu terlikleri sana zahmet giy.
Evet, terlikleri giy. Ondan sonra ayakların üşür. Ve evimize merhaba dedik ev. Evimiz burası arkadaşlar. Girişi burası yani. Vestiyerimiz burası. Vestiyer burası. Yani direkt salona, mutfağa girilmiyor. Dediğim gibi burada on bir milyona da var. on ikiye de var. Bu da on iki milyon yedi yüz elli bin T L. on iki milyon yedi yüz elli bin T L. on bire göre biraz daha iyi. on ikiye göre biraz daha iyi. Artı bir de eşyaları var. Değerli arkadaşlar, işte burası da salonumuz. Yani eskiden işte başlık parası, yuva kurardılar, düğün mevsimi. Yani biliyorsunuz eşyalar çok çok aşırı pahalıydı değil mi? Yıllarca İstanbul'a git çalış, düğün yap, eşya alacağım diye. Şimdi eşyalar o kadar pahalı değil. Yani bu evin eşyası acaba perdelerle falan bir milyon T L tuttu mu bilemem ama o civarlarda bir şeydir. Ve burası televizyon ünitesi arkadaşlar. Giydirmeler iyi olmuş. İşte bu koltuklar, duvardaki aplikler, kapının üstündeki klima, lake kapıdır, yerdeki taşlar yüz yirmi altmış ebatlarında granitlerdir. Dilersen bu kareyi de bir göster. Evet, salonu göstermeye çalıştık. Umarım faydalı oldu. Isıtma şekli zaten klimalar takılı. Kalorifer borularının tesisatı da döşeli. Didim'e de doğalgaz geliyor, bilginiz olsun. Doğalgaz eli kulağında gelecek. Bu da eve gir eve çık. Yani o on bir milyonda akıllı sistem yok. Eşya yok, işçilik bunun daha iyi. E şimdi bir yedi yüz elli ile bir milyon yedi yüz elli de fark var. Onu da pekiştirmek istedim. Ve burası da mutfak arkadaşlar. Suat abinin, Suat abi sana selam. Bak burada da masa var. Benim bir bey efendi bir abi var. O da kültürü herhalde biraz daha misafirperver. Mutfaklarda özellikle yemek masası arıyor, istiyor. Burası da mutfağımız. Mutfak da bu arkadaşlar. Burası bulaşık makinesi, evye, sonra ocak üstüne dablumbaz, kettle bile var. Mikrodalga, buzdolabı. Panjurlar hepsi var. Isıtma şekli dedik, kalorifer peteklerinin altyapısı var. Dedik klimalar zaten takılı, Didim'e doğalgaz geliyor. Arsayı başta iki yüz kırk metrekare dedim. Burada da bir ayak yolu var. iki yüz kırk metrekare arsası var. Denize iki kilometre uzaklıkta. Sonra yüz elli metrekarede kapalı alanı var. Merdiven rahat. Merdiven rahattır arkadaşlar. Galaksi simli granitlerle yapılmış. Evet, kullanılan beton sınıfı C otuzdur. Bunu söylemenin anlamı yok. Şirinlik olarak geliyor bana. Zaten standartı o. Biri dese ki ben inşaatımı şöyle demir koydum, şöyle beton koydum, ilgisi yok. Standart devletin kontrolünde geçiyor. Arkadaşlar burası da zemin üstü birinci kat. O yüzden standartlar ne emrettiyse ilgili kuruluşlar, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın Mimarlar Mühendisler Odası'na, E, ne gönderdiyse bu standartlarda yapın, odalarınız bunu yapsın, İzin vermeyin, bize kodlar geliyor işte bir şeyler bir şeyler, o şekilde yapılmış. Ve evet arkadaşlar, yatak odası gerçekten büyük yani. Yani işte on bir milyonluk evde bu yatak odası yok. on ikide de yok. Bu on iki milyon yedi yüz elli bin T L büyük bir yatak odası var. Birinci yatak odamız bu. Birinci yatak odasını gösterdik. Sonra zeminde mutfak ile salonda granitler döşeli idi. Odalarda granit görünümlü parkeler var. İşte burada da banyonun devamı olduğu için giyinme kabini tekrar odanın parke, burası granit, dolaplar da böyle arkadaşlar. Şimdi devamında bir banyomuz var. Bu oda hem giyinme odalı mı, kabinli mi desek? Yani buraya kabin oda desem diyeceksiniz orası oda mı? O zaman kabin diyelim. Ve sonra ikinci odayı göstereceğiz. Bakın o odanın büyüklüğünü gördünüz. Bu oda da büyük. Bunun da giyinme kabini var. Etti iki oda. Salon, ayrı mutfak, iki oda gösterdik. Yukarıda odanın biri biraz eğimlidir. İşte o odanın büyüklüğünü, bunun büyüklüğünü, giyinme kabinini görmek lazım. Bu artıları oradaki eksiğiyle işte tartmak lazım. Bu ev ne kadar cazip hale gelmiş olması anlamında öyle de düşünebilirsiniz. Ve bütün klimalar takılı, havuzu var. Havuz var da havuz dolu değil. Havuz suyu dolacak, motoru çalışır vaziyette alıcıya teslim edilecek. Bunu tekrar beyan edeyim. Burası da ikinci banyo arkadaşlar. İkinci banyoyu da gösterdikten sonra ve en yukarıya çıkacağız. Aheste aheste bülbül heste figan eyler sanki düğünde gibi. Yukarı çıktık, yukarı çıktık. Yukarıya çıktık. Şimdi bu merdiven kovasının şıklığını size göstermeye çalışıyoruz. Evet, merdiven kovası da bu arkadaşlar. Merdiven kovaları süslü püslü. Bu merdivenden çıkınca insan böyle biraz meditasyon mu geliyor? Ne oluyor? İşte işte öyle oluyor. Aha, şimdi aşağıda iki tane büyük oda, büyük dedim ya. Buranın da eksisi nedir? İşte o artıları görüp buranın eksisini de onlara böyle ölçtürmek lazım. Bu da etti üçüncü oda ki bu dört oda. Yani odanın bir tanesi daha var güzel. Bu dördüncü oda. Üçüncü oda, dördüncüyü göstereceğiz. Ben de karıştırdım. Ve üçüncü banyoyu da gösterelim. Dört tane odadan bir tanesi ebeveyn banyoludur. yüz elli metre kapalı alanı var. Eşyalıdır. Denize iki kilometre yakınlıkta. Her şey eksiksiz tamam. Takas olur mu? Olmaz. Efendime söyleyeyim, burası da işte dördüncü oda, yataklar. Evet, dinlenme yeri. Burada da kocaman bir gardırop var. Gardırop Fuat. Klimalar takıldı. Spotları keşke açsaydık, açmaya gerek yok. Ve güneş giren eve doktorlar girmez. Doktor abiler, doktor abiler Evet. Doktor abilere de bir şey diyeceğim. Şimdi diyeceğim doktor abilere. Ve geldik buraya. Geldik buraya. Ha, terası da göster. Terası da göster. Bu da terasımız. Ee, nereye bakıyor? Batıya bakıyor. Batı. Bu da teras arkadaşlar. Terasımız da bu. Dilerseniz bunun üstüne bir şapka da koyarsınız. İşte dilerseniz ha, orada su gideri de var. Bir şeyler bir şeyler. Ev güzeldir demeye getirdim. Yukarıda güneş enerjisinin ayakları var. Televizyonun altyapısı var. Yani televizyon kuracaksanız aman bu adam geldi merkezi sistemdir. İşte odaların hepsinde bir televizyon kursanız buradaki merkezi sistem her şeyi idare eder demeye getirdim. Allah kimseyi hasta yapmasın. Gerçekten hasta yapmasın. Birkaç gündür bir hastamız var. Hastane hastane dolaşıyoruz. Bazen diyorum ki yani şu Aydın'ın güzel şirin Aydın. Bütün Aydın'ı bize verseler bir gözün ya da iki gözün görmese ister misin istemezsin. Ya adama dese ki gözlerini ver, Didim'in hepsini sana verelim. Kimse istemez. O yüzden insan hasta olduktan sonra sağlığın ne kadar büyük bir servet olduğunu anlar. O vesileyle arkadaşlar bir de Didim gibi yerler. Mesela Muğla Milas Kazıklı'da. Ya ben de bakıyorum bu zenginler böyle kendini köye möye vuruyor ya. Eskiden nüfus azdı, nüfus azdı. Şimdi nüfus çoğalmış. Ya emin olun sabah ben hastaneye gittim. Devlet hastanesine, üniversiteden oraya yönlendirdiler. Neyse. Park yeri yok. Yok park yeri yok. Hastane koridorları o şeytan taşlama gibi var ya. Abi bir şey, insanlar bir telaş, bir oraya koşuyor. İnsanlar personel de o hemşire ablalar, hanımefendiler var ya, gerçekten onların yerinde olmak da çok zor. Ya o gidiyor ben soruyorum, o çıkıyor, o soruyor, o diyor acaba soruyor, bir daha soruyor. İnsanlar üst üste. Yani o yüzden köyler, Kazıklı, buralar sakin yerler. Bir o, bir de sağlık. Bunu bilmek lazım. Ya o orada ben doktor olsam acaba. O yüzden adamlar doktor olmuş. Demek biz olamayız. Yani ben orada zaten kendim hasta olurum. Ne kadar yoğun. Ne kadar o personel ilgi alaka zor arkadaşlar. O yüzden o kalabalık yerlerde bu tip yerler ömür uzatır. Bu bir. Sağlıkla dediğim gibi vallahi o Aydın şehrini diyelim ki hepsini deseler al sana. Bacaklarını ver ya da kolunu ver. Vallahi kimse vermez. O yüzden Allah vermiş ya. Alabilir de bir ansızın alabilir. Bunları bilmek lazım. Bu evler işte toprağın üstüne yapmışlar. Demir koymuşlar. İşte sonra sıva mıva yapmışlar. Bitmiş. Biri bir ara gelmişti diyor Didim'de evler hep toprağın üstüne yapılıyor. Ya zaten toprağın üstüne evler yapılıyor. Gökyüzünde mi yapılacak? Suyun üstüne mi yapılacak? Evler işte toprağın üstüne yapılmış. Budur yani. Yani o kadar trafik yoğun, o kadar Şey ki o yüzden buralara paranız varsa vallahi rahat edersiniz. Evin fiyatı da bana göre makul. E, on bir, on iki, e, bunda içinde eşyası var. Şimdi on biri de tanıtınca çok iyi dedim. on ikiyi de iyi dedim. Gerçekten iyi. Ama bu onlardan iyi. E, yani biri iyi, biri biraz daha iyi. Bizim toplumda at kültürü var ya, çok iyi ya, iyi bakan iyi görür. Adamın bir boz kısrağı var. Boz kısrak. İşte hani Çin'den bu tarafa bizimkiler gelmiş ya. Adam biri yorum yapıyor. Atıyorum Mehmet Ağa diyor. Boz kısrağın gebe mi diyor. Diyor diyor gebe değil diyor. E olsun diyor. Gebe olsaydı iyi, e, gebe olsaydı evet diyor, kısır olsa iyi ama gebe olsaydı daha iyi diyor. O yüzden ev var iyi, ev var daha iyi. Ama evlerin oluşu olmayışından, burada bir adres edinmeniz, edinmeyişinizden daha iyidir. Ben de cümleleri kullanınca herhalde sen öt ben anlarım diye de ya, o senarist kim yazdıysa e, siz anladınız yani. Durum bu değerli arkadaşlar. Ev güzeldir. Günün birinde gelirseniz baş göz üstüne bakarız ederiz. Yani e, ne diyeceğim? İki kişi doğru olursa üçüncüsü Allah'tır. Siz de Allah'a emanet olun. Saygılarımla iyi günler.